Taha Akyol, Milli Eğitim Akademisi. Bu iktidarın en başarısız olduğu alan, Milli Eğitim. Bunu bizzat Erdoğan da defalarca söyledi. Üstelik kişi başı gelirimizin üç bin dolardan on iki bin dolara çıktığı ilk on yıllık dönem için ifade etmişti bu başarısızlığı. Yatırımı, ihaleyi, ticareti, inşaatı, altyapı konularını bu iktidarın gayet iyi kavradığının göstergesi, altyapı sıralamasında, W E F'e göre, Çin'i geçmiş olmamızdır. Fakat, eğitim deyince anlaşılması gereken teorik ve kalitatif değerler alanında ise, bırakın Çin'i, indekse giren bilimsel yayınlarda iki bin on birden sonra İran'ın gerisinde kalmış olmamız da çok derinlemesine düşünülmesi gereken ciddi bir meseledir. Bilimin neresindeyiz? Bu iktidar tarafından yeniden kurulan Türkiye Bilimler Akademisi'nin, Türkiye Bilim Raporu iki bin yirmi araştırmasına göre, bin dokuz yüz doksan beş iki bin beş arasındaki on yılda Türkiye'de bilimsel çalışmalar altı kat artarken, iki bin beş iki bin on beş arasındaki on yılda iki nokta beş kata inmiştir. Aynı rapora göre, bin dokuz yüz seksen beş yılında Türkiye ile Güney Kore bilimsel yayın oranında aynı sıradaydı. iki bin on beş yılında ise G, Kore bizim üç katımıza çıktı. G, Kore'de kişi başı gelir de bizim üç katımızdır. Üniversite sayısı arttığı halde bu başarısızlığın sebeplerini çok iyi düşünmeliyiz. Türkiye'nin geleceği için bilim ve eğitimin birinci derecedeki önemini kim inkar edebilir? Fakat iktidar okul ve üniversite konularına bu öncelikle bakmadı. Şehir Üniversitesi'nin kapatılması, Boğaziçi Üniversitesi'nin başına gelenler, tek bilimsel yayını olmayan profesörlerin rektör olarak atanması, ilkokul müdürlüklerine kadar kadro değişiklikleri gibi birçok faktör, iktidarın eğitime de siyasi, yani bizden öncelikli baktığını gösteriyor. Böyle olunca da sayılar artarken kaliteler düşüyor. Maarif kavramı. Maarif kavramı bizim eğitim tarihimizde bilime esaslı bir yönelişin ifadesiydi. Modernleşmemizin Cumhuriyet'le başladığını sananların dikkatini çekmek isterim. Eğitimde bilime yöneliş bizde Abdülaziz ve Abdülhamit zamanlarında, Münif Paşa ve Saffet Paşa gibi Maarif-i Umumiye önderleriyle başladı. Fakat iktidarın bu saygıdeğer, maarif kavramını kullanarak hazırladığı müfredatta bilim önceliği yerine yine siyasi öncelikler ön plana çıktı. Eğitim fakültelerinin dekanlarına bile, müfredatı incelemeleri için verilen süre, bir haftadan ibaretti. Milli Eğitim Akademisi de böyle siyasi öncelikle ve yaptım oldu acelesiyle hazırlanmış bir proje olarak görülüyor. Evet, eğitim fakültesi mezunu olmak veya başka fakültelerden mezun olup, pedagojik yeterlik sertifikası almış olmak bu çağda öğretmen olmak için yeterli sayılamaz. Mezuniyetten sonra ciddi ve uygulamalı bir öğretmen eğitimi programına kesin ihtiyaç var. Merhum Milli Eğitim Bakanı Avni Akyol'dan beri gündemde olan bir ihtiyaçtır bu.
Fakat, öncelik siyaset mi bilim mi? Eğitim uzmanı ve eski YÖK üyesi Profesör İsa Eşme'den bu konuda uzun bir mektup aldım. Eğitim fakülteleriyle birlikte, öğretmen yetiştirme işlevinin, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan alınıp eğitim fakültelerine verildiğini hatırlatan Eşme, şimdi Milli Eğitim Akademisi ile yeniden bakanlığa devredilmesine dikkat çekiyor. Ve soruyor, neden? Öğretmen yetiştirmeyi siyasetin denetimine almaktan başka bir cevabı olabilir mi bu sualin? Profesör Eşme, taslak metinde akademide verilecek eğitimle ilgili birkaç cümleye yer verilirken aynı metnin dörtte birinin disiplin konusuna ayrılmış olmasına da dikkat çekiyor. Öğretmen yetiştirmede teorik bilgilerin yanında, uygulamanın büyük önemini vurgulayan Profesör Eşme, bu alandaki yetersizliğin, bakanlığın bilgisi ve oluru dahilinde, eğitim fakültelerinin sayı ve kontenjanlarının ölçüsüzce arttırılması ve altmış iki öğretmenlik alanının pedagojik formasyon eğitimine indirgenmesinden kaynaklandığını belirtiyor. Temeldeki sorun budur. Hatta eğitimin bütün dallarındaki sorun budur. Her ilde üniversite açılmasının diplomalı işsizler yetiştirmesi ama ekonominin aradığı vasıflı iş gücünü bulmada sıkıntılar yaşaması. iki bin yirmi üç yılında kişi başı gelirimizin yirmi beş bin doları çıkmasını hedeflemişken, on yıl önceki on iki bin dolar seviyesine düşmemizin birçok sebeplerinden biri, yirmi beş bin dolar üretecek bir ekonomi için gereken miktar ve kalitede araştırmacı, uzman ve vasıflı iş gücü yetiştirememiş olmamızdır. Maalesef dönüp dönüp aynı yere geliyoruz, yüz yıldır siyasi ideoloji bilimi gölgeliyor bizde.